Merhabalar. PowerPoint üzerinden çekilen videoların boyutu çok yüksek oluyor. Bunları Drive'a yüklemek, OneDrive, Google Drive ya da YouTube'a yüklemekte sıkıntı çıkabilir. Öğrenciler bunları indirirken ya da izlerken de problem olabilir. Bunun için bu videoları sıkıştırmak lazım. Şimdi örnek bir video çekip bu çekilen video, PowerPoint üzerinden çekilen video nasıl sıkıştırılır onu göstermeye çalışacağım. Normalde hazırlanan sunu şu şekilde ise eğer şu üst sekmelerden slide gösterisine gelip slide gösterisini kaydet. Evet, kaydı baştan başlat sekmesi tıklanınca şu an ders kaydına başlamış oluyor. Bu benim kullandığım sürüm normalde iki bin on altı sürümü. iki bin on dokuz sürümünde e, anlatıcının, yani dersi veren hocanın görüntüsünü de şuraya ekleyebiliyoruz. Bu eski sürümlerde bu e, özellik yok. E, bu şekilde e, şu an ders kaydı yapıyor. E, buradan mesela e, değişik e, araçlar var. İşte kalem var. Yani önemli yerleri işaretleyebilirsiniz. Ondan sonra vurgulayıcılar var. E, herhangi bir yazının üstünde e, vurgulama yapabilirsiniz. Dersleri bu şekilde slide slide e, anlattıktan sonra e, bütün dersleri bitirip, bütün dersi bitirip gösteriyi bitir ya da e, E S C tuşuna basarak e, bu önceki haline gelebilirsiniz. E, şimdi bu çektiğimiz videoyu e, nasıl dışarı aktaracağız? Yani nasıl e, video şeklinde getireceğiz? E, onu göstermeye çalışacağım. Şurada dosya sekmesinde şura, şurada dosya sekmesini tıklıyorum. Dışarı aktar. Video oluştur. Evet, şimdi şurada e, önemli bir yer var. E, sunu kalitesini e, internet kalitesi şeklinde ayarlamamız lazım. Yani biz normalde videoların çok büyük boyutlu olmasını istemiyoruz zaten. Şimdi bu bu şekilde olursa, yani bin seksen bin altı yüz seksen dört olursa e, bu videoların boyutu çok yüksek olur. E, dolayısıyla e, internete uygun bir hale getirmemiz lazım. bin yüz yirmiye yedi yüz yirmi e, daha ideal. Ondan sonra video oluştura tıklayınca bu videoyu nereye kaydetmek istiyorsak ve isminin ne olmasını istiyorsak e, bunları belirtiyoruz. Daha sonra kaydet tuşuna basınca e, bu video şu an e, oluşturulup kaydedilecek. Bakın şurada alt kısımda da, yani şu bölgede e, bu işlenen videonun e, durumunu görebiliyoruz. Yani bu şu an oluşturuluyor.
Oluşturulduktan sonra e, M P dört formatında kaydolacak. Evet, videomuz oluşturuldu. E, videomuz şu an burada. Bakın bunun boyutu yedi nokta yirmi bir megabayt. E, bu PowerPoint üzerinden çektiğimiz bir video. E, şimdi biz bunu sıkıştırınca acaba ne kadara düşecek? Ona bir bakalım. E, şimdi bu sıkıştırma programı olarak handbrake nokta f r sitesinden e, bedava olan bir program. Bunu indirip bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. E, ben daha önceden yüklemiştim. Şimdi bu programı yüklerken, yani kurarken bilgisayarınıza, e, bilgisayarınızda olması gereken bazı alt e, yazılımlar var. Mesela bir tanesi nokta net Framework, bir tanesi e, Visual Studio sürümleri. E, bunlar alt yazılımlar. Onları isteyebilir. Şunu çift tıklayıp çalıştırdığımız zaman e, bu bende kurulu. Mesela sizde adım adım gider. Eğer o saydığım nokta net platformuyla Visual Studio sürümleri eksik ise onları da yüklemenizi isteyebilir. E, onları da yükledikten sonra tekrardan e, bu bunu tekrardan çalıştırıp yani kurabilirsiniz programınızı. Ben daha önceden kurduğumdan dolayı e, bunu iptal ediyorum. E, kurmuş olduğum program e, masa üstünde. Bunu açıyorum. Evet. Şimdi e, çektiğim videoyu e, bu programın içine atıyorum. Bu şekilde. Şimdi çok fazla bir ayar yapmamıza gerek yok. E, sadece bu videoyu nereye kaydetmek istiyorsak şurada browse e, Türkçe versiyonlarında araştır diye geçiyor şurası. Buradan nereye kaydetmek istiyorsak orayı belirtiyoruz. E, videonun ismini deneme video diye kaydedelim. Zaten formatı M P dört şeklinde olacak. E, save diyorum. E, şuradan Start Encode ya da e, kodlamaya başla. Yani Türkçe versiyonlarında o şekilde geçiyor. Şu yeşil e, butonu tıklayınca bu video işleme alınıyor ve şuradan, şu alt kısımdan, şuradan e, işlem durumunu görüyorsunuz. Evet, video oluşturuldu. Tekrardan gidiyorum. Bakın şu benim ilk oluşturduğum videoydu. Şurası. Bu da sıkıştırdığım video. Yani bakın aradaki farkı göstereyim. Şimdi ilk oluşturduğum videonun boyutu yedi nokta yirmi bir megabayt. Sıkıştırdığım videoda bir nokta doksan beş megabayt. Yani üç dört kat azaldı. Dolayısıyla e, çok büyük videolarda bu e, daha iyi performans gösteriyor. Mesela beş yüz megabayt, yedi yüz megabayt gibi e, videolarınızı e, yüz megabayta kadar düşürebilirsiniz. Tabii bu program e, PowerPoint üzerinden çekilen videoları sıkıştırmak için e, ideal. E, O B S üzerinden çekilen videoların boyutu zaten çok e, yüksek değil. Onlar zaten genelde sıkıştırılmış programlar. Ama eğer O B S üzerinden de çektiğiniz videoların boyutu çok yüksek ise onları da yine bu e, Handbrake programıyla sıkıştırabilirsiniz, deneyebilirsiniz.